Merhaba Hercai Dizi TV izleyicileri. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Bu sezon Reyyan Miran aşkı yani Reymir aşkı bitecek. Evet, Hercai dizisinin 3. sezonunda öyle güzel haberler olacak ki yine izleyici şok olacak. 3. sezonda Reyyan ve Miran aşkı son bulacak. Çünkü Azize'nin planları ve gizemli kişinin oyunları sayesinde Reyyan ve Miran ayrılacak. Bunun en büyük temel nedeni ise Hercai dizimize yeni bir erkek oyuncu dahil olacak. Bu yeni erkek oyuncu Reyyan ve Miran'ın arasına kara kedi gibi girecek ve artık Reyyan ve Miran ayrılmaz bir yola girecek ve böylelikle Reyyan ve Miran ayrılacak. Yani Reymir aşkı Hercai dizisinde 3. sezonda bitecek. İzleyici her ne kadar üzülse de yine de Reymir'i beraber görmek isteseler de ancak Reyyan Miran aşkı bu sezon biteceği için yeni sezonda öyle güzel olaylar olacak ki sizler de Reyyan ve Miran'ı seviyor ve destekliyorsanız YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.